Merhaba arkadaşlar, yeniden karşınızdayım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Muhammet Kaplan. Bu videomda sizlere i-Life zed Air CX5 dizüstü bilgisayarın incelemesini yapacağım. Aynı zamanda sonunda fiyatını söyleyeceğim. Bu marka Amerika Miami'de 2012 yılında kurulmuş bir şirketin, işte bir firmanın ürettiği ürün arkadaşlar. Özellikle bunu seçmemin sebebi ise iş, eğitim, ofis, uzaktan eğitimlerde kullanabileceğiniz ucuz, yani piyasadaki diğer ürünlere nazaran daha ucuz bir dizüstü bilgisayar dostlar. Bana hep sürekli soruluyor, abilerim, kardeşlerden geliyor. İşte abi bu bilgisayarda GTA 5'i falanca oyunu oynayabilir miyim ya da mühendislik programlarını kullanabilir miyim gibisinden sorular geliyor. Ben de elimden geldiği kadar yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim kısaca, hemen incelemeye geçeceğim. Dostlar, eğer ki ben dizüstü bir tanıttığım, yani incelemeye tuttuğum dizüstü bilgisayarlarında eğer ki size iş, eğitim amaçlı diyor isem bilin ki bunu oyun gözüyle bakmayın. Bu sizi üzer arkadaşlar. Ha bazı bilgisayarlar yapıyor çünkü ekran işlemcilerine gömülü ekran kartları olabiliyor. G serileri, G1, G2'den G7'ye kadar olan ekran kartları çoğunlukla oyunlara tepki verebiliyor. Ancak ileriye bakıldığı zaman, yani ileriye dönük sizin yeni çıkacak oyunlar ya da ne bileyim güncelleme, online oyun oynuyorsanız güncellemeler geldikçe bilgisayarınız kasacaktır. İkinci bir olay ise oyunlarda işlemciler daha çok ısındığı için ve o bilgisayar oyun amaçlı üretilmediği için çok fazla ısınacaktır ve bu ısınmadan dolayı eğer ki havalandırma delikleri yeterli değil ise ya da ne bileyim kapalıysa, tozlandıysa işlemcinize zarar verebilirsiniz. Ya da hiçbir şekilde bilgisayar gayet sağlıklı, işte havalandırma gözenekleri ve fanları da herhangi bir sıkıntı olmasa bile ileriye dönük olarak baktığımız zaman işlemci içerisindeki yarı iletkenlerin ömürlerini daha çabuk bitirirsiniz. Ömürleri kısalır. Bu da bilgisayarın yavaşlamasına sebebiyet verir. Yani işin kısacası şunu söylemek istiyorum. İş, eğitim, ofis amaçlı üretilmiş dizüstü bilgisayarlarında sizlere oyun tavsiye etmiyorum. Ha dileyen arkadaşlar tabii ki oynayanlar vardır ama bu benim sadece kendi şahsi düşüncem. Onun dışındaki eğer ki oyun amaçlı dizüstü bilgisayar sizlere söylüyorsam zaten o oyunlar için uygundur. Ekran kartına, işlemcisine, donanıma bağlı olarak da oyunların performansı etkileyebilir. Evet, kısaca hemen bunu yaptık. Hemen sizlere bu i-Life zed Air CX5'in incelemesine geçeceğim. Alttaki gördüğünüz IL.15.0 1506X dediğimiz kod, bu koddan dileyen arkadaşlar eğer ki bu bilgisayarı almak isterlerse bu koddan arattırabilirler internetten. Arkadaşlar hemen bakalım işlemcisinden gelelim. Intel Core i5 5. nesil bir işlemciye sahip.
Ve buradaki sonundaki U parametresi son eki ise ultra enerjiye tekamül etmektedir. Yani bataryasını daha uzun süreli kullanmanıza sebebiyet verir ancak performansı da düşüktür. Bilginiz olsun. Hertz'i ise temelde 2.7 GHz, maksimumda 3.1 GHz'e kadar çıktığı görülmektedir. Bu arada bir dipnot olarak da söylüyorum. Ben bütün bu bilgileri bu iLife'ın kendi resmi web sitesinden edindim. 3 MB'lık ön belleği var arkadaşlar. Hemen görünüşü de gayet güzel, ince ve zarif duruyor dostlar. Windows 10 Home Edition olarak geldiğini görüyorsunuz işletim sistemi olarak. Yani Windows 10 Home temel olarak geçiyor. Onun üstüne Professional ya da eğitim, Education diye de lisanslarınız varsa da kullanabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmem. Üzerinde eğer ki Windows varsa zaten o Windows'ta devam etmenizi öneriyorum. Diğer bir olayımız, ekrana geldik arkadaşlar. Ekrana gelmeden önce yan tarafa baktığım zaman ben çok hoşuma gitti ya. Bu tamamen böyle Macintosh'ların MacBook Air'leri andıracak bir yapıya sahip. Yani onu biraz taklit mi etmişler artık ama gayet de şık duruyor. 15.6 inçlik bir ekran boyutu var. 1920'ye 1080p'lik bir çözünürlük ve IPS paneli de yer almaktadır. Yani IPS paneli de bu laptopta bu ucuz fiyatta da bunu görüyorsak da ne güzel, tavsiye edebileceğim bir eğitim amaçlı, iş amaçlı, ofis amaçlı laptop. Grafik kartı olarak Intel'in Iris 6100 bir gömülü, paylaşımlı bir ekran kartı var dostlar. Ekstra bir ekran kartı yok. Bilginiz olsun. Ona göre de az önceki videonun başında da söylediğim şeyleri de aklınıza bir yerinde yer edinin. Evet, renk olarak siyah ve gümüş olarak renki görüyorsunuz arkadaşlar. RAM bellek olarak 4 GB'lık ve 8 GB'lık iki tane model olduğunu gördüm ben kendi web sitesinde. RAM'ler DDR3 olarak geliyor ve 1600 MHz'lik frekans değerine sahip, maksimum 16 GB'a kadar da çıktığında görüyoruz arkadaşlar. Depolama olarak 256 GB SSD görüyoruz. Aynı zamanda 1 TB'lık SSD. Bu da yine iki model var. Hem 256 SSD olan bir ayrı modeli var ve 1 TB'lık normal 2,5 inçlik mekanik hard diski var. Yani iki model yok aslında. Tek bir model var ama iki tane seçenek görüyorsunuz arkadaşlar. Bataryasına gelecek olur isek bataryası 3400 miliamperlik bir batarya, gayet de iyi bir batarya ve teknolojide iyi bir teknoloji, polimer bir yapıya sahip bir bataryası var. Lityum iyon polimer diye geçmektedir. Bunun sebebi ise şudur. Aslında şunu da hemen bir söylemek istiyorum. Bataryalarda polimer olanlar, yani yeni teknolojilerde İstediğiniz şarjın yüzdesi nerede olursa olsun şarja takabiliyorsunuz. Eski bataryalarda işte telefon için daha çok bu kullanılıyordu. İşte batarya bitmeden şarja takmayın ya da batarya tam bitmeden takın gibisinden bir şey vardı. Aslında şehir efsanesi değil bunlar, gerçek olan şeylerdi ama yeni teknolojilerde böyle bir şey söz konusu değil. İstediğiniz yüzdede bir olsa bile rahatlıkla şarja takabiliyorsunuz. Bu cep telefonlarında da geçerlidir, bilginiz olsun. Boyutlarına geçecek olursak 375'e 243 çarpı 22 milimetrelik de bir inceliği mevcut. Ağırlık ise hiçbir şey değil. 1.96 kilogram, yani 2 kilogramlık bir ağırlığı var yaklaşık olarak. Yani yandaki görselde gördüğünüz gibi de az önce söylediğim gibi biraz Apple'ın Mac Air'lerine benzemiş yapısı olarak, dediğim gibi benim hoşuma gitti açı. Evet, ön kamerası 0.3 milyonluk bir piksellik bir kameraya sahip olduğunu görüyoruz. Yani o kadarlık çok bir ahım şahım bir web kamerasının olduğunu söylemek doğru değildir. Ancak tabii ki işimizi görür mü? Görür. Bağlantılara gelecek olur isek Wi-Fi 802.11'lik A, C, B, G ve N segmentlerini desteklemektedir. Bluetooth 4.2 bir yine segmenti destekliyor. Bunlar versiyonu düşük bu arada. İki tane USB 3.0 bir bağlantısı var. Bir tane USB Type-C bağlantısı var. Bir tane HDMI tip A bağlantısı var. Ve 3.5 inçlik standart kulaklık jack'ı mevcut. Standart kulaklık jack'ı dediğimizde iki boğumlu oluyor arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Fiyatına geldik. Fiyatı ise gördüğünüz gibi 4200 Türk Lirası değerinde. Dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi oyun amaçlı düşünmeyin bu bilgisayarı. Tamamen iş yerinde, ofiste, eğitimde, uzaktan eğitimde, ders yapacağım, işte ödev yapacağım diyorsanız bu bilgisayarı bu fiyatta rahatlıkla alabiliyorsunuz. Tabii ki yani o kadar da çok ahım şahım bir fiyat değil ancak önerebileceğim segmentlerde olan bir bilgisayar arkadaşlar. Evet, ben videomun sonuna geldim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Soracaklarınız varsa ya da eklemek istedikleriniz varsa da yoruma yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.